Viranşehir, Akçakale ve Suruç ilçelerinde yapılan motosiklet denetimlerinde yetmiş beş adet çalıntı motosiklet ele geçirildi. Olayla ilgili kırk dokuz kişi gözaltına alındı.
Alınan bilgilere göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri son günlere çalıntı motosiklet mağduriyet artması üzerine plakasız ve çalıntı motosikletlerin hırsızlık, kapkaç, yağma ve kasten yaralama gibi suçlarda kullanılması üzerine çalışma başlattı. Yapılan çalışma kapsamında Suruç, Viranşehir ve Akçakale Emniyet Müdürlüklerinde katılımıyla kent genelinde uygulama yapıldı. Ekipler uygulamalarda yetmiş beş çalıntı motosiklet ele geçirdi. kırk dokuz zanlıyı ise gözaltına aldı. Gözaltına alınan zanlılar işlemleri için emniyete götürüldü.